Geliyor, geliyor. <laughs> Hülya Fırın geliyor. Ciao şekerim, ne haber?
İyi, tu come stai?
Seni tam karşı taraftan gelecek diye beklerken o taraftan geldim.
Come stai?
Bene tu, bene tu.
Bene, hai mangiato? Söyleyeceğim.
Dur bir dakika, yavaş söyle. Hello. Şimdi karşıdaki piazza...
La Fontana del Nettuno.
Ha, Neptün.
Aha, hani denizin tanrısı.
Şu karşıdaki yerde evlenilen yer değil mi, balkon?
Aha, o belediye.
Belediye. Dur bak, önce buraya şey yapalım.
Biliyor musun Maserati araba?
Ha.
Arabalar.
Ha.
Maserati sembolü bir tritone. Hani üçlü bir kılıf gibi.
Ha, evet.
Ve Bolognalı bir marka. Bolognalı olduğu için bu, bilmiyorum Türkçesi, bu tridente.
Mızrak.
Bu mızrak sembolü hem Maserati'nin sembolü hem de Bologna'nın sembolü.
Mızrak. Aa. Maserati'yi biliyorum da bak Bologna olduğunu bilmiyorum. Yani ben zengin olduğum için Maserati'lerden inmiyorum.
Bak üçlü.
Ha valla. Dur şöyle döneyim.
Maserati'nin sembolü bu.
Mızrak ucu herhalde onun Türkçesi yani. Hiç öyle bir şey kullanmadım yani.
Bilmiyorum.
Neptün de yakışıklı ha.
Evet, baya, baya seksi bir yani.
Evet diyor mu, yakışıklı yani.
Aha.
Evet. Şimdi şöyle.
Kızlara bak aşağıda. Kıza bak.
Aa kızlar. Şu kıza bak. Hatta şu an dermişim çok kro oldum ya. Şu anda bir anda öküzlüğün önde gidenini yaptım. <laughs> Vay dur bir dakika, yakından geleyim bu kızlara. E bunlar yarı balık yarı şey kız mı? Bunlar balık kız. Neydi? Deniz kızı.
Evet, sirena muhtemelen.
Yani vay anasını satayım. Aa, bizimkilerin şeyi, Medicilerin. Ay bu Mediciler her yerdeler. Güzel de hop şöyle geleyim. Burası belediye arkadaşlar. Bakın şuradaki yerde evleniyorlarmış. Sonra evlenip oraya çıkıyorlarmış. Giulia dedi. Giulia'dan öğrendiklerimi size satıyorum. Şurası Piazza Maggiore. Birazdan oraya gideceğiz. Evet. Giulia da hikayeyi çalışıyor oradan. Çalış Giulia çalış. Böyle mi olunur? Ama sen Bolognalı değilsin. O yüzden okuyabilirsin. Haklısın, tamam.
Yok yok, ben başka bir
Ha. Ne oldu kız? Takipçilerine mi yazışıyorsun? Yalnız bu belediye binası çok güzelmiş ya. Kocaman.
Torre dell'orologio Var burada. Burada Piazza Maggiore her yaz açık hava sineması var.
Bu pandemiye özel bir şey değil. Birazdan göstereceğim onu.
Ama her yaz. Hatta 2 hafta önce böyle bir olay oldu.
<laughs>
Bir öğrenci kendi USB ile gitti, bir porno açtı. Sesli. Bir ceza yedi, 5000 euro bir ceza yedi. Dedi ki internet üzerinde ben öğrenciyim, böyle bir param yok, lütfen yardım edin. İnsanlar para verdi. <laughs> Böyle ödedi cezayı.
Çok iyiymiş ya.
Bolognalılar biraz garip, severiz.
Bence Veronalılar biraz daha çatlak. <laughs> Dur Piazza size şeyi göstereyim. O neydi? Sinemayı göstereyim mi? Ben buradan biraz su alacağım. Piazza Maggiore, demin Giulia'nın da anlattığı porno hikayesi de şu gördüğünüz dev ekranda yaşanmış. Ya biliyor musun, bir kere benim üniversitede de öyle bir olay olmuştu. Seneler önce, hatta İTÜ'de bir efsanedir o, bizim bir tane hocamız, kulakları çınlasın, şeyleri karıştırıp 2000 yılında dosyaları karıştırıp kendisi porno fotoğraflarını yanlışlıkla ekrana yansıtmıştı.
Hı hı. Oo.
Ve sonra böyle kapatayım derken daha da açılmıştı falan. <laughs> Biz hala güleriz. İTÜ'de efsanedir o ve ben o dersteydim. Neyse, bu da böyle bir anı, porno anılarımızı <laughs> anlattıktan sonra Bologna gezimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Evet efendim. Voltone del Podesta burası.
Voltone del Podestà, aynen.
Tabii ne güzel söyledim. Aksanımı zaten beğenmiyorlar. Efendim anlatınız Sayın Giulia Hanım bize. Burası nedir? Ne yapılıyor burada?
Voltone del Podestà burası. Eskiden bankalar vardı. Sonra burada nasıl insanlar öldürülüyordu burada.
Ha.
Hangi insan? Küfür eden insanlar. Ve sonra burada sır yeri, insanlar sır anlatıyordu burada.
Ha, şuraya şey yapıyorlar.
Burada görüyorsunuz kıralamış,
Buradan siz... Ha. Ha.
karalanmış bir şey.
Karalanmış ha.
Bir köşeden diğer köşeden konuşabiliriz.
Konuşabiliyor. Ha, evet, biz demin denedik bu arada. Çapraz olarak şey yapılabiliyor. Tabii çekecek kimse olmadığından dolayı yapamadık onu. <laughs> Biz ama gerçek...
Yo, dene, şey kamera koy yanında, deneyelim.
Yok neyse boşver. Bak böyle konuşuyorlar. Şimdi karşılıklı burada konuşuyor. Bakın buradan. Buradaki amca söylüyor. Oradaki gerçekten duyuyor. Çok enteresan nasıl oluyorsa. Yukarıdan bir yerden bu İtalyanların akıl sır ermiyor arkadaşlar. Ne tarafa doğru gidelim?
Ama şey kendini çek böyle telefonla duvara karşı.
Giulia şimdi şey yapacak. Ne derler?
Sen böyle duvara karşı tut.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam tutuyorum. Bakayım duyacak mısınız? Çok merak ediyorum. Kamerayı tutuyorum. Çok affedersiniz. <laughs> Hazırım.
Ben çok Susadığım için bir şey geldi.
Aa, ben çok susadım dedi, duydunuz mu? Ben duyuyorum da kamera duyuyor mu bilmiyorum. Bu kaliteli çekim için çok sizde <laughs> özür dilerim. Duvara yapıştırdım kamerayı. Kanabise bakacağız şimdi. Ay şuradan bir bıçak alsam ben de şu tripodu bir sabitlesem ne iyi olacak ama.
Belki bir kredi kart böyle bir şey.
Orası dar. Neyse bakarız. Bu piyazzanın adı, niye buradaki her piyazzanın adı farklı? Bu Floransa'da öyle. Piazza del Duomo'da 9 tane isim var.
Öyle mi?
Evet. Biri San Giovanni, biri bilmem ne, biri öyle. Evet, size azıcık.
Viale Indipendenza.
Şimdi şöyle 360 derece size buraları göstereyim.
Burası Palazzo del Podestà.
Podesta. Podesta ne demek?
Podestà eski bakan şehir belediyenin bakanı Podestà.
Şehir ve İmarcılık Bakanı.
Ha, aynen veli gibi.
<laughs> Şaka. Gerçekten attım ve tuttu. <laughs> Ay çok güzel atarım ve tutar. Gerçekten çevirmen olmam lazım. Bütün dünyaya barış gelir ben çevirmen olursam. <laughs>
Şendir.
Evet, bu da tavanlara bakıyoruz. Ne yazıyor? Vino?
Vinum Letizia.
Vinum Letizia. Letizia şey mi? Eğlence mi demek?
Şen.
Şen şakrak Letizia.
Aha.
Bu
Burası cannabis protection. Yani cannabis kuruyor. Eskiden işi biliyorlardı ya.
koruyor. Vay.
Aha bakın, bak zaten yapraklar.
Aa, hadi bunun fotoğrafını da çekeceğim ben. Dur öyle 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 gideriz. Bu da Panis Vita, ekmek yaşamda ki buğday var.
Buğdaylar var.
Buğdaylar var. Sonra
Ve burada köşenin adı Canton de Fiori, yani çiçeklerin köşesi.
çiçeklerin köşesi. Ay çok güzel burası.
Aha.
Bologna'ya geldiğinizde mutlaka başın. Tam bakın göstereceğim şimdi neresi olduğunu. Piazza Maggiore'den geliyorsunuz. Demin hani
Ha, aynen tren istasyonundan tek bir yol var.
ay yukarı.
Viale Indipendenza.
Ama demin şey dedik ya, Çeşme'nin oradaydık ya, Neptün'ün oradaydık.
Aynen.
Canton dei Fiori. Güzel.
Yani çiçek, ekmek, kannabis ve şarap.
Süper. Şarap. Vallahi eskiden akıllılarmış Giulia ya.
Ya, ya,
Vallahi akıllılarmış yemin. Şimdi yemin ediyorum. Şarap günah, kanabis yasak. Ekmek yeme kilo alırsın. Bu ne ya? Bu ne ya? Yani diyeceğimiz o ki eskiden hayat varmış be Giulia.
ya.
Kanabis korur, şarap hayattır. Ekmek, ay yok şarap hayattır değil, şarap neşedir. Ekmek hayattır.
Şimdiki hayatımızda yok ekmek yemeyin kilo alırsın, şarap içmek günah.
Ot,
Kanabis yasak zaten. Yani ben eski yıllara dönmek istiyorum ya. Ben eskileri istiyorum. 1500'lere.
1600, 1600.
1600'lere dönmek istiyorum ya. Medici'ler de var o zaman. Ben ona dönüyorum.
Hayır ya 15. Ya 1400 pardon, yanlış söylüyorum.
1400'e dönmek istiyorum. Yine Medici'ler var. Giulia o kadar hızlı bilgi anlatıyor ki yemin ediyorum yetişemiyorum. Önce bu ikiz kuleleri söyleyeyim. Bunlar ilk gökdelenleri. Gökdelenleri değil de yani bunun hikayesini birazdan anlatırım neden böyle torreler yapılıyormuş.
Torre, kule, kule.
Sen önce bu abiyi anlat, Patrick Zeki'yi.
Patrick Zaki Mısırlı bir arkadaş. Bologna'da master yapıyormuş. Facebook üzerinde Mısırlara göre hakaret etti. Yani hakaret değil de siyaset hakkında bahsetti.
Ha.
Tatil için Mısır'a gitti ve şimdi 1-1,5 yıldır hapishanede yatıyor. Ve İtalyanlar için biliyorsunuz hani Facebook özgür bir yer, istediğini yazabilirsiniz. Belki Türkiye'de bunu çok fazla anlaşılmaz ki.
Aa, niye? Niye Türkiye hakkında niye laf ediyorsun? O zaman beğenmiyorsan git, tamam mı Türkiye'den? Aa gittin. <laughs> Fark ettim ki Türkiye'den gittin. <laughs>
Ama yani çok önem veriliyor bu şeyler burada. Bunu sadece söylemek istiyorum.
Evet. Ya pardon da yani o da tabii hakkı da yani gitmeyeydi ülkesine. Yani o kadar saydırıp saydırıp ülkene, bu kadar medeni ülkeler hakkında saydırmayacaksın. Neyse politikaya yine giriyormuş gibi yapıp girmedik Giulia'yla.
Ya. Dondurma yiyelim mi?
Yiyelim. Ben bu önce şeyleri anlatacağım. Kuleleri. Şimdi bunlardan şeyde de çok vardı bu arada. Hatta benim videomu seyrettiyseniz Gülru'yla o da anlatıyor. Orta çağda bu zengolar hep böyle şey yapıyormuş. Aileler yapıyor.
Hı hı.
Herkesin mesela ne kadar zenginse o yanına gidiyor, daha uzun kule dikiyor falan.
Aynen öyle.
Ve böylece o ailenin daha zengin olduğu şey yapılıyor.
Zaten görebilirsiniz bu bir yere kadar bitiyordu. Ondan sonra ne kadar.
Ha bak onu, ay şimdi şunu tutar mısın Giulia? Şimdi şey yakın zoom yapayım. Bakın tam şurada. Sonra ilave yapılıyor.
Sonra bu ikinci oldu ve dediler ki birinci tamam o zaman biz daha uzun yapalım.
Yani aynen, yani kim daha uzak işer ben daha zenginim mantığının orta çağdaki hali. Fakat sonraları bu durum o kadar abartılmış ki mesela Floransa'da yasaklanmış, böyle belli bir mesela 10 metre falan demişler. Oraya kadar herkesin eşit olmuş kulesi, fakat zaman içinde işte savaşlar, yangınlar, depremler hepsi yıkılmış. Şu anda birkaç tane var. Onların içi de ev böyle çok tatlı. Bu bilgiyi de size vermiş olduk. Teşekkür ederim.
Bir şey daha eklemek istiyorum.
Tabii Giulia Hanım, hemen size göstereyim.
Bu kaleler, mikrofonum da var.
Buyurun ekleyin, rica ederiz. Lütfen. Ha bak mikrofon da var, evet, bedava suyumuz.
Kaleler bakabilirsiniz. Tam olarak Türkçe adını bilmiyorum ama burada kare böyle bir şekli varsa aristokrasi yani soylu insanlar yapıldı.
Ha.
Ama mesela bu orada Giglio gibi bir
Dur bak göstereyim. Tam şuradan bahsediyoruz arkadaşlar.
aynen.
Parmağımı çıkartayım şurası. Çok affedersiniz. Çok iptidai şartlarda video çekiyoruz.
Ha. Giglio nasıl denir Türkçe'de?
İris.
Ha. İris gibi şekli varsa zaman kiliseye ait demektir.
Ha, ya en nihayetinde bir zengo yaptırıyor yani.
Bunlar bu Zengo yapmış, bu mesela kilise yapmış.
Kilise yapmış. Anladım. Yani bakın şöyle gördüğünüz kare şeklindeyse bir aile yapıyor. Eğer şey şeklindeyse, şu yukarıdan da göstereyim. Böyle kare şeklindeyse bakın. Aile. Güzelmiş, güzel bilgi verdin. Aferin.
Grazie.
Aferin, tuttum seni. İşe alacağım seni. Beğendim. Yes.
Burası çok güzel bir Feltrinelli var.
Evet, demin bir tane bana birisi Instagram'da mesaj attı. Kitapların yazıp yazıp hikaye çeker misiniz diye de Instagram'da sonra millet bayılıyor benim hikayelerimden. Böyle 250 bin tane paylaşıyorum.
Ya.
Bak bu kilisenin burası güzelmiş ama. Ya ben burayı çok seviyorum. Bu ikiz kuleleri çok seviyorum. Böyle bunlar da kaldı ya. Başka yok değil mi? Bunlar kaldı bir tek burada.
Bunlar kaldı.
Olsun. Gel gelato yiyelim. Biz gelato yemeye gidiyoruz. Ay bu binayı çok beğendim. Alıyorum ben bunu. Bu hala zengin bir ailenin mi acaba yoksa belediyenin falan mı? Bak şu yukarıdan anlıyorsunuz arkadaşlar.
Ha.
Demin gösterdik. Bu bir aile yapmış. Kilisenin değil. Şöyle bak şu balkonu çıksam ne konuşurum ben oradan aşağı.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Burada bir sürü yabancılar için İtalyanca kitapları var. Ben birkaç tane kitap bakmak istiyorum öğrencilerim için. Hızlı bir şekilde
Ha. Bakalım. Bakalım.
bakalım.
Hadi gel bakalım. İçeri çekime izin vermiyorlar ama galiba. O yüzden kamerada böyle izin vermiyorlar.
Ha öyle mi?
Neyse gel gidelim.
Sadece şey, hızlı bir şekilde bakalım.
Ya da sen gir, ben burada şey yapayım. Sence ben uyuz muyum Giulia?
Şöyle ki acido ekşi demek.
Ha.
Ama aynı zamanda uyuz, gıcık demek.
Evet öyleyim. Gıcık. Vallahi gıcığım ve çok seviyorum ben gıcık olmayı. Aşırı gıcığım ve çok mutluyum kendime. Giulia büyük bir ciddiyetle granitasını yemeye devam ediyordu. <gasps> Dilimi çıkarma. <laughs> Demin hikaye çekerken pot kırdım. O yüzden sonra da kapattı zaten Instagram'da. Bologna'yı gezmeye devam ediyoruz. Bakın şöyle aşağı doğru şey yapayım. Şimdi nereye gideceğiz Giulia'cığım?
Yavaş yavaş Piazza Verdi'ye gidebiliriz.
Evet, gidip biraz orada bir
Ya aslında vaktimiz var.
böyle video çeke çeke gidelim. Konuşa konuşa gidelim.
Hemen.
Şahane Bologna gezimiz devam ediyor. Ama gelin görün ki sokakta bir Giulia var. Bir şu hanımefendi var. Bir geçen hanımefendi var. Bir de ben varım. Bir de şeyler var. Ülkesinin ismini söylemeyeyim şimdi. Bu ecnebiler var. Ecnebi diyeyim de anlamasınlar.
Yarım saattir bir bar arıyoruz.
Ya evet ya yani.
Her şey kapalı.
Bir aperitivo saatimiz geldi bizim ve yok. Yok anam yok yani.
Ferragosto işte böyle, bana inanmıyorlar. Ama bu sene hiç turist yok tabii, o ayrı bir konu. Diyorum ki 15 Ağustos döneminde İtalya kapalıdır diyorum. Aha da böyle oluyor arkadaşlar. Böyle açık hiçbir yer bulamıyorsunuz. Aa, fotokopici açık. İyi.
Ha, çok önemli olur çalışması.
Kopiseri sen niye açıksın hayrola?
Çünkü burada üniversite aynen.
İşi vardır. Ha, ama bak postanenin yanında belki o yüzden açıktır. Ay bilmiyorum valla. Aa, burası.
Postane kapalı ki.
Sabah açıktı ben geçerken.
Sabah.
Ha.
Ama öyle kapalı.
Bu Anna Maria'nın sokağı burası işte. Via delle Belle Arti.
Ha, güzel sanatlar.
Şurada tam. Şurada tam şey. Anna Maria hemen şurada. İşte bir bak bu da açıktı, bu da kapı. Şu ileri doğru gitsek şey olur mu?
Bence kapalı ya. Deneyelim.
Şu sokakta ileri doğru gidip. Aa, burada ben sabah geçtim yalnız gayet şeydi bak, öğle yemeğinden sonra herkes kapayıp gitmiş Ferragosto için.
Yarın bayram.
Ferragosto neydi?
Ferie di agosto, da Augusto.
Dur, Annunziato yok, neydi şu ha?
Şöyle iki tane bayram var aslında yarın. Ben
Yine Giulia din sorusu sordum ya, bu kızını benden çekti. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersimize hoş geldiniz arkadaşlar.
bak bak grezzo, sesso grezzo.
Aa, Grezzo kro demek arkadaşlar. Burada bir şey söyleyeceğim. Bunu demin şey yapıyordum, ben demin pot kırdım. Ay sormayın. Pot kırdım demeyeyim de bilgisizlik işte. Bunu yüzümü çevirerek anlatayım. Şimdi ben yıllardan beri Terro Kro'yu Terroni deyince biliyordum. Ondan sonra bir şey, Giulia bana bir şey anlattı. Ben de kızdım böyle Terroni dedim. O da dedi ki yok Terroni değiller dedi. Ama dedim Krolar değil mi Türk? Allah'tan Türkçe bilen bir İtalyanla birlikteyim de hemen böyle düzeltebiliyorum. Meğersem Terroni böyle hani Güneylilere İtalya'da söylenen şeymiş.
Ama çok ırkçı, kullanmayın ya.
Irkçı. Çok ırkçıymış. Ama bir şey söyleyeyim. Andrea bana öyle öğretmişti gerçekten ve bunu bana bir Katanyalı öğretmişti yani. Bu onun ayıbı.
Çünkü o kendinden bahsedebiliyor ama sen diye başka birinden hani
<laughs> O krok zaten. Evet, siz de bakın sakın kroya şey demeyin. Terrona, terroni falan demeyin. Grezzo. Demin öğrendik ve bugün ne yapsak karşımıza çıkıyor.
ha.
Yoğurtlu dondurma karşıma çıkıyor. Grezzo diyorum. Çok enteresan bir gün. Sokakta kimse yok. Duvar yazılarıyla yaşıyorum yani. Bu hafta Giulia ile içtiğimiz 250. Aperol Spritz ve hiçbirini beğenmedik. Kimisi ya çok Aperol'lü, kimisi çok Prosecco'lu, kimisi çok bilmem neli falan. Abi en güzeli biz...
Bir sonraki Veneto'ya gel.
Vallahi yemin ediyorum ya, biz kendimiz evde yaptığımız ne kadar güzeldi ya. Niye yapamıyor insanlar ya?
Yani.
Niye yani? Sokakta şöyle bomboş size göstereyim. Açık bulduğumuz tek yer burası. Dondurmacıda mecburen şey içiyoruz, Aperol. Ama bir şey söyleyeceğim, fiyatı da 2,5 euro. O da iyi ya, şimdi bak söyleyeyim.
Çünkü Çinli.
Çinli ve de malzemeden <laughs> çalıyor ama 2,5 euro yani.
Abi.